Bak. İşte palamut. Meşe, bizim meşelerin palamutunun aynısı ama yaprakla tikenli.
Kendini koruyor. Satılık palamut bu.
Ha.
Tabii. Bu palamut. Bizimki meşe.
Meşeninki palamut değil mi?
Palamut.
Sahibinden satılık, imarlı.
İmarlar.
Şu kayaları satıyorlarmış, kayalık yeri.
İmar,
Kayaları düzleyip ev yapın.
imarlı arsa.
Bura mı imarlıymış?
Ee,
Yok canım. Böyle imar mı olur kayaların tepesi?
satılık. Niye olmasın? Her yeri satıyorlar. Altında toprak neyse satılık. Satılık değil, satılık.
Yağmur geldi.
Şunun
Zeytin aldık pazardan. Yeşil zeytin, siyah zeytin. Salamura yapacağız.
Zeytin yapacağız. Ne salamura?
Zeytin salamurası.
Köpeğe bak, köpek kulübesi.
Evet. İki tavuk anca oturuyor.
Çiçek bu işte.
Hiç solma, devamlı açıyor. Bu da duvar içinde bir villa.
He?
Şunda, şunda da kamış.
Kamış, kamış.
Bunu yarıp sepet örsek olur mu ki?
Orman.
Kamıştan sepet. Şurayı biçmişle bak ne güzel olmuş.
Satılık demek.
Temizlemişler.
Milletleri var.
Ermenek pazarı. Ermenek pazarın.
Bak indik görüyor musun?
Ha?
Bak indik. Şu şeyin yanına kadar vardık daha şu sivri şeyin üstü yanına.
Şunun. Ha, oradan görünüyordu zaten.
Köpekler çok yiyor. Adam kendini hapsetmiş. Duvar örmüş. Duvarın üstüne tel örgü, tel örgünün üstüne ot ekmiş. Ev görünmüyor içinde.
Sarmaşık. Villa içerisi.
İçeride villa var.
Yaşama yeri. Kimse rahatsız etmiyor vatandaşı.
Evet, görüntü yok. Havuz da vardı bence.
Her şey vardır orada.
Havuzlu villa. Satılık. Kamera koymuş şuraya da bak.
on milyon.
Köşede kamera var. Şu kamera.
Evet, on milyon.
Evet. İki tarafı gören kamerası var. Kapısı da orası. Villanın çatısı göründü. <laughs>
Kapat yeter ya.
Kapanmaya. Sıkışmış. Allah Allah.